Ticaret ve Sanayi Odası'nın olağan meclis toplantısı gerçekleştirildi. Meclis Başkanı Ahmet Dertli başkanlığında yapıldı. Gündem maddelerinin üyelere aktarılmasının ardından TSO'nun yeni hizmet binasına yönelik olarak mimari hazırlıklar yapan Mahmuthan Çakır yeni hizmet binası çizimleri hakkında meclis üyelerine bilgiler verdi. Meclis üyelerinin fikirlerinin alınıp yeniden alternatifli bir mimari çizim yapılmasına karar verilen toplantıda ayrıca yönetim kuruluna yeni hizmet binasının yapımıyla alakalı olarak yetki verildi. TSO Meclisi'nde oluşturulan komisyonun yeni hizmet binasının yapımı noktasında yönetim kuruluna destek vermesi kararlaştırıldı. Oluşturulan yeni hizmet binası inşaatı komisyonunda Meclis Başkan Yardımcıları Nuri Hızel ve Mustafa Gösterişli, Meclis Katip Üye Yavuz Ayyıldız, Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı İbrahim Can Polat, Yönetim Kurulu üyeleri Bülent Sivrikaya ve Metin Coşkun'la Meclis Üyesi Hikmet Mutlu yer aldı. Yeni hizmet binası çalışmalarının karara bağlanmasının ardından olağan gündem maddelerine geçildi. Haziran ayı mizanları onaylandı. TSO Yönetim Kurulu Başkanı Tuncay Şahin, Haziran ayı içerisinde gerçekleştirilen yönetim kurulu faaliyetlerini meclis üyelerine aktardı. Meclis toplantısı Ahmet Dertli'nin kapanış konuşmasıyla sona erdi.